Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle susamlı anne keki yapacağız. Hem görüntüsü hem lezzeti ile bizi eski zamanlara götürecek, çaylarınızın yanında vazgeçilmemezi olacak. Yapımı da çok kolay. Annenizin keki gibi aynı olacak arkadaşlar. Yumuşacık dokusuyla çok seveceğiniz bir kek. Yapmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, oda sıcaklığındaki dört yumurtamı kabıma koyuyorum. bir buçuk su bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Kullandığım bardak herkesin de evinde olan iki yüz milimlik klasik su bardaklarından arkadaşlar. İkisini köpük köpük olaş tane çırpacağım. Arkadaşlar, sıvı yağımı da ilave ediyorum. Bir su bardağı. Yoğurdumuzda bir buçuk su bardağı kullandım. Hepsini karıştıracağım. Arkadaşlar, unumuzu da ilave ediyorum. Unumuzu eleyerek kullanacağız arkadaşlar. Tarifimde üç su bardağı. Yumurtanızın büyüklüğüne göre un miktarı değişebilir arkadaşlar. İkinci su bardağımı da ilave ediyorum. Arkadaşlar, tarifimi açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. iki tane kabartma tozu, bir tane de şekerli vanilya kullanıyorum.
Hepsini mikserle çırpacağım. Kekim hazır arkadaşlar. Mikserimi çıkarttım kekimden. Kıvamı da böyle. iki su bardağı kullandım unu ben arkadaşlar. Tepsimizi önceden yağladım ben arkadaşlar. Tepsimize dökelim. Yuvarlak tepsi kullandım ben. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Arkadaşlar kekimiz hazır. Üzerine susam döküyorum. Ben susamı bol döküyorum arkadaşlar. İsteğe bağlı kendinizde. yüz yetmiş derecede otuz dakika pişireceğiz arkadaşlar kekimizi. Fırınınıza göre de pişme süresi değişebilir. Fırınıma götürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar anne kekim hazır. Fırınımda yirmi beş dakikada pişti benim fırınımda. Fırınınıza göre değişebilir. Kesmeye başlayalım. Arkadaşlar ben kare şeklinde keseceğim. İsteğe bağlı. Baklava dilimi gibi de kesebilirsiniz.
Arkadaşlar kekimi kestim. Hazır. Altı da üstü de böyle pişti. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Arkadaşlar tarifimi açıklama kısmına yazdım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tariften görüşmek üzere. Hoşça kalın.